Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. 3 rengim var: pembe, krem, yeşil. Üçünün markaları da Altın Başak 50 numara. Yazmam desenli gördüğünüz üzere markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben iki tanesini yaptım. Hemen geri kalan kısımları Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber başlayalım. Bir tane iniş zürafamız vardı. İkinci zürafamı da yaptım. Modelimizin arasında 1, 2, 3, 4 tane boş zürafa bırakıyoruz. 2, 3 ve 4. Beşinci zürafama yaprağımı yapacağım. Zürafamın içine geri dönüyorum başına. Şöyle zürafamın içine tekrar batarak buraya şu boyutta bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın tepesine çıkıyoruz. Şöyle inşallah net görünüyordur. Bazen kamerayı kontrol etmeyebiliyoruz yaparken. Pırpırımın içine batarak tepeye bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. İniş ipimin yukarısına ara kısma batarak yine ikinci pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi çok germeyelim. Hafif bol bırakalım. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Ara kısma batarak şöyle burada yine aynı ebatlarda bir pırpır daha yapıyorum. Toplamda 3 pırpırımız olacak. Zürafamın içine aşağıya iniyorum. Son iniş ipimiz diğerlerinden biraz daha bol bırakalım. Üstte çalışma yapacağız. Bu şekilde hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. İpimi ayarlayacağım. Modelimizin arasında 4 tane boş zürafa yapıyorduk. 2, 3, ve 4. 5. zürafama yine yaprağımı yapacağım. Geri dönüyoruz. Hemen zürafamın içine batarak burada yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Tekrar zürafamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak yine bir pırpır yapıyoruz. Aynı ebatta olacak. Ayarlıyoruz. Yine zürafamın içine aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Pırpırlarımız 3 olana kadar devam ediyoruz. Kolay bir işlem. Yeni başlayanlar vardır. Detaylı anlatmam gerekiyor her videoda. Kural böyle. Evet, 3 tane pırpır yaptım. Zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Yine devam edecek olursak buraya yine 4 tane boş zürafa, 5.ye yaprağımızı yapıyoruz. Evet, ben hemen buradan ipimi keseceğim. Gülüm için ipimi alıp geleceğim. Bakın modelimizin alt kısmına bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Evet, krem rengimi aldım ve geldim. Hemen şuradan yaprağımızın altındaki ilk zürafamıza sabitliyoruz ipimizi. Bu şekilde. Aynı yere batarak buraya şu boyutta pırpırlar yapıyoruz. 1, aynı zürafanın içine yapıyoruz pırpırlarımızı. 2, ve 3. Toplamda 3 tane pırpır yaptık. Hemen buradan ipimizi kesiyoruz. Evet, ipimizi kestik. Hemen yine diğer yaprağımızın, sıradaki yaprağımızın birinci zürafasına ipimi sabitliyorum. Aynı zürafamın içine aynı işlemle 3 tane pırpır yapıyorum. 1, 2 ve 3. Yine buradan ipimizi kesiyoruz. Diğer yaprağımızın ilk zürafasına yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine diğer yaprağımızın ilk zürafasına yine üçer tane pırpır yapıyorum. İkinci aşamamızda bu şekilde yapıp bitirelim. Evet, ikinci aşamamızda bu şekilde yapıp bitirdik. Bakın ütü bile gerektirmiyor. Çok tatlı, güzel bir model olacak inşallah. Hemen üçüncü aşama olarak şöyle pembe rengimi aldım. Yaprağımızın son iniş ipine batarak burayı sabitliyoruz. Hemen sabitlediğimiz yere batarak burada pırpırlar yapıyoruz. 1, 2, yine aynı yere batıyorum ve 3. Tepeye de 3 tane pırpırımızı yapıyoruz. Hemen buradan ipimi keseceğim. Evet, ipimizi kestik. Kamera arkasında kesiyorum. Değerli vaktinizi çok almayın. Videoda çok uzamasın. Gereksiz yerler için. Videoda gereksiz kesmeler biraz da zaman alıyor. O yüzden kamera arkasında kesip iğne geçirme, kesme gibi işlemleri kamera arkasında yapıyorum. Evet, yine diğer yaprağımızın iniş ipine, son iniş ipine batarak ipimizi sabitledik. Sabitlediğim yere batarak yine buraya 3 tane pırpır yapacağız. Ebatlarına dikkat edelim. 2, ve 3. Buraya da 3 tane pırpırımızı yaptık. Hemen yine ipimi keseceğim. Geri kalan iki yaprağımın yine iniş iplerine üçer tane pırpır çalışacağım. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim ve geldim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ütü bile gerektirmiyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bu modelin fiyat bilgisine gelecek olursak bu modeli 60 TL'den yapıp yaptırabiliriz. Çünkü biraz sık sık olduğu için çok işçiliği yok, fakat sık sık yapıldığı için erken bitmeyebilir.
Verdiğim fiyatlar masraf karşı tarafa yaptırana ait arkadaşlar. Evet, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.